Herkese selamlar. Price Action eğitim serimize hoş geldiniz. Bugün bahsedeceğimiz konu market yapısı. Markete baktığımızda fiyatın sürekli bir zikzak yaptığını gözlemleriz. Yani bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı şeklinde. Hiçbir zaman bir marketin sürekli yükseldiğini ya da sürekli düştüğünü gözlemlemeyiz. Bu nedenle market yapıları marketi anlamak adına çok önemlidir. Bunları doğru yorumlamak fiyatı analiz etmenizde size yardımcı olacaktır. Öncelikle ben market yapılarına başlamadan önce fiyata baktığınızda öncelikle aylık grafiği açıp fiyatı bir incelemeniz gerekir. Yani fiyatın aylık grafikte nasıl göründüğü aslında uzun vadede fiyatın nasıl olabileceği hakkında size bir ipucu verir. Daha sonra fiyatı haftalık grafikte gözlemlediğinizde fiyatın nasıl göründüğü sizin için daha önemlidir. Daha sonra fiyatın günlük grafikte nasıl göründüğü daha önemlidir. Daha sonra ise fiyatın dört saatlik grafikte nasıl göründüğü sizin için önemlidir. Öncelikli olarak şunu belirtmeliyim. dört saatlik grafikler genel olarak işlem alınabilecek en alt zaman dilimidir. Bunun dışında on beş dakikalık grafiklerde de işlem alabilirsiniz. Ama bu on beş dakikalık grafikler manipülatif olabilir ve sizi yanıltabilir. O nedenle hem on beş dakikalık grafiklerde nasıl işlem alabileceğinizi anlatacağım. Ama öncelikli olarak şunu belirtmeliyim. dört saatlik grafikler, en azından dört saatlik grafiğe bakmak fiyatı daha düzgün okuyabileceğiniz anlamına gelir. Öncelikli olarak market yapısı şu şekilde işler. Birincisi boğa dediğimiz sürekli yükseliş evresi, ikincisi ayı dediğimiz sürekli düşüş evresi. Yani markette yükseliş evresi varsa biz fiyata yükselecek şeklinde bakmalıyız. Bu nedenle sürekli long işlemler, yani uzun işlemler almalıyız. Eğer markette düşüş evresi varsa sürekli short işlemler, yani kısa pozisyon almalıyız arkadaşlar. Bir fiyat hareketinde market yükselirken short işlemi almak hatadır. Profesyonel bir trader değilseniz büyük ihtimalle uzun vadede zarar edersiniz. O nedenle market yükselirken long işlemler, market düşerken ise short işlemler almalısınız.
Ancak şu yapılabilir. Diyelim ki market yükseldi. Siz bir işlemi şuradan aldınız ve taşımaya başladınız. Şuraların direnç olduğunu düşünüyorsunuz ve buralardan bir geri dönüş bekliyorsunuz. O zaman buralardan bir hedge pozisyonu, yani kendi zararınızı minimize edebilecek bir ters pozisyon açabilirsiniz. Bunu da e, iyi bir şekilde bilmiyorsanız, yani profesyonel değilseniz yapmanızı tavsiye etmiyorum. Market şu şekilde hareket ediyor. Bir yükseliyor, daha sonra bir geri çekilme yapıyor, daha sonra tekrar yükseliyor, daha sonra tekrar bir geri çekilme yapıyor ve daha sonra tekrar yükseliyor. Ve market bu şekilde hareket ediyor kıymetli arkadaşlar. İşte market hareket ederken şuralara geldiğinde biz tekrar işlemlere dahil olmalıyız ki buraları da hedefleyerek bir beklenti içerisine girelim. Bunun haricinde marketin bu şekilde ilerlediğini düşünürsek, eğer market bir noktadan sonra bu işlemlerden, yani bu ileri gitmekten vazgeçiyorsa eğer, geri çekilmeye başlıyorsa eğer, o zaman biz market yapısının değiştiğinden bahsedebiliriz. Burada bir önceki yaptığı yüksek tepeyi geçemiyor ve daha sonra daha aşağıları istiyor arkadaşlar. Yani bu baktığınızda bu şekilde eğer son dibi de bu şekilde kırarsa biz marketin yapısının değiştiğinden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Tabii fiyat hareketleri Bitcoin'de gözlemlediğiniz, e, gözlemlediğinize göre bu kadar basit gerçekleşmiyor ve manipülatif bir biçimde ilerliyor. Bunun nedeni likiditedir arkadaşlar. Ama likidite konseptlerini ilerleyen derslerimizde öğreneceğimiz için şu anda buna girmiyorum. Öncelikli olarak şundan bahsedeyim. Burası arkadaşlar bir dip, burası bir tepe, burası bir yüksek dip, burası bir yüksek tepedir. Yani burası bir tekrar yüksek dip, burası yüksek bir tepedir. Burası tekrar yüksek dip, burası yüksek tepedir. Bunun içerisinde oluşan herhangi yapılar sizin için önemli olmamalı. Bunun içerisinde oluşacak düşüş yapıları, yükseliş yapıları sizin genel olarak biasınızı, yani fiyata bakış açınızı etkilememeli. Önemli olan burada ana trenddir arkadaşlar. Ana trend eğer yükselişse fiyat yükselecek demektir. Ana trend düşüşse o zaman fiyat düşecek demektir. Biraz karmaşık ve karışık olduğunu biliyorum ama videoyu tekrar tekrar izlerseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa bana yorumlarda sorabilirsiniz.
Şimdi güncel Bitcoin grafiğine baktığımızda arkadaşlar fiyatın geçmişten gelen bir yükseliş içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Yani fiyat yükselerek ilerliyorsa neyden bahsediyoruz arkadaşlar? Market bull evresinde, yani boğa evresinde bu şekilde geri çekilmelerde tekrar yükselişleri hedefleyebiliriz. Buraların üstünü hedefleyebiliriz. Bakın arkadaşlar, fiyat geliyor, tekrar burada geri çekilmesini yapıyor ve tekrar yükseliyor. Ardından fiyat bu şekilde düştükten sonra tekrar yükseldikten sonra ne yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz burada kırıyor. O nedenle kendi en yüksek dibini kırdığı için artık fiyatı arkadaşlar tekrar bearish yönlü, yani ayı yönlü bakmamız gerekiyor ve yükseldiğinde shortlamamız gerekiyor arkadaşlar. O nedenle fiyatı incelerken yüksek zaman diliminden düşük zaman dilimine kadar hem geri çekilme evrelerinde hem de break evrelerinde ya da hem de continuation evrelerinde biz fiyata bir şekilde dahil olarak işlemlerimizi alabiliriz. Bu konular hakkında daha detaylı bir videolar gelecek. İlerleyen zamanlarda bunları devam ettirmeyi düşünüyorum. Hepinize izlediği için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer Twitter'dan beni takip etmek istiyorsanız arkadaşlar, Twitter adresimi de şu şekilde paylaşayım sizle. Dileyen arkadaşlarım Twitter'dan da bana takip edebilirler. Beni takip edebilirler. Hepinize izlediği için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.